Bize en çok gelen sorulardan birisi de motosikletin nasıl yıkanacağı. Bunun için e, bugün Ömercan Oto yıkamaya geldik. Mehmetcan Bey ile görüşeceğiz. E, motosiklet yıkamada özellikle dikkat edilmesi gereken bazı şeyler var. Bunları kendisinden öğreneceğiz. Mehmetcan Bey, şimdi motoru yıkarken en fazla neye dikkat etmemiz lazım? İlk baştan girişten çıkışa kadar.
Ya öncelikle motorumuzun geldiği zaman motorunun sıcak olmaması gerekiyor. Beklemesi gerekiyor. Bekledikten sonra tanzikle çok fazla yakından tutmayacağız. Koltuğuna zarar verebiliriz, hortumlarına zarar verebiliriz. Ve yıkayacağımız köpük sol-, solventsiz olması lazım. Kimyasalı bol olmaması lazım. Çok fazla zarar veriyor. Kimyasal işlem gö- görebiliyor. Yakabiliyor. Deride solma, renk kaybı yaşatabiliyor.
Bazı oto yıkamalarda e, bu maddeler kullanıldığında nokta nokta izler kalıyor.
Ya o
Onlar hepsi bu kullandıkları köpükten dolayı değil mi?
ya hem köpükten dolayı hem motorun sıcaklığından dolayı. Motor sıcak olduğu zaman köpük sıkılıyor. Köpük de akma yaptığı zaman iz yapıyor.
Hı hı.
Ve yakından tutup koltuğu yırtabiliyorlar tanziği. Bu şekilde zarar verebiliyorlar motora.
Anladım. Çok teşekkür ederiz. Ee, zaten birazdan göreceğiz nasıl yıkadığınızda.
Tamamdır.
Arkadaşlar motorumuz yıkandıktan sonra veya e, yağmurda kaldıktan sonra ya da yağmurda ıslandıktan sonra genelde hareketli parçaları ve elektronik parçaları ben V D kırkla E, tekrar yağlıyorum. Neden yağlıyorum? Hareketli parçaların korozyonunu önlüyor. Hem de elektronik parçalan, parçalarda da e, oksitlenmeyi önlüyor. Bunu, bundan dolayı e, sürekli V D kırkla yağlama yapıyorum. Zincir yağı olarak da Motul C dört yağını kullanıyorum. Motorunuza uygun. Arkadaşlar, zincirimizi yağlarken dikkat etmemiz gereken unsurlardan birisi de e, diskimize yağ bulaştırmamak. Diskinize yağ bulaştırırsanız frenleriniz tutmayabilir ve trafikte sorunlar yaşayabilirsiniz. Onun dışında dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi de zincirimizin her kısmına yağın bulaşması. Bu e, işlemi yaparken, zincirimizi yağlarken de e, motoru çalıştırmadan yağlayın. Bir arkadaşınızdan yardım isteyin. O sizin için lastiği çevirsin. Siz de e, zincirinizi yağlayın.